Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bu videomuzda sizlere Instagram'da veya YouTube'da gördüğünüz duygusal sahnelerin, yani video editlerinin size nasıl yapıldığını göstereceğim. Örnek vermek gerekirse YouTube'dan bir tane e, video kesiti size göstereyim. Yani açmadan göstereceğim daha doğrusu. Buraya duygusal sahneler yazdığımızda böyle tarz videolar çıkıyor. Sevdiğimiz diziden, sevdiğimiz programdan ve herhangi bir haber programlarından alınmış ve kırpılmış, arkaya müzik eklenmiş videolar işte. Bu videoların kolay olduğunu söylüyorlar. Aslında kolay. Fakat zor olanlar da var. Tabii ki bu yazılı olanlar bayağı bir zor. Bayağı bir emek yapmamız gerekiyor bunun için. Fakat ben size bunun en kısa ve en kolay yolunu göstereceğim. Tabii bu video en çok Instagram'da bu duygusal sahnelerin hesabı vardır. Yani hep böyle görürsünüz. Bunlar için çok böyle ideal bir video olacaktır. Bu tarz videolar yapmak için öncelikle bir tane programa ihtiyacınız var. Video Maker ve sevdiğiniz bir dizinin sahnesi ve arkaya eklemek istediğiniz bir müzik olması lazım. Ben onları önceden indirdim. Video Maker'a giriş yapalım. Video Maker'a giriş yaptıktan sonra buradan artı işaretiyle yeni diyeyim. Ve buradan indirdiğimiz e, videoyu seçelim. Burada gördüğünüz gibi e, hangi sahneyi kırpmak istiyorsanız zaten ve hangi sahneyi kesmek istiyorsanız buradan siz yapabilirsiniz. Ben çekiyorum. Şimdilik ufak bir izleyeceğim.
Ya sen ne yapıyorsun?
Gördüğünüz gibi tam bir güzel yerden çıktı. Fakat bir dakika otuz bir saniye olduğu için bunu siz Instagram'a atamazsınız. Çünkü Instagram'da bir dakikalık bir sınır var. Bu ki daha çok çektim ben. Evet. Tam olarak bir dakika olmak üzereydi. Fakat ben Instagram'a yükleyemeyeceğim için şunu fazla özen tutmayacağım. Fakat siz bunu kırparak tam bir dakika yapabilirsiniz. Bu sadece video için. bir dakika iki saniye tuttum ben ve OK işaretine tıkladım. Burada gördüğünüz gibi e, ses ekle falan diyor. Alttan ses ekleyelim. Sesler. Burada e, popüler müzikler var. İstediğiniz müziğe ekleyebiliyorsunuz ve müziğim deyin. Burada Ahmet Kaya'nın ben bir şarkısını e, indirmiştim. Nereden bileceksiniz. Şarkı şu anda çalmıyor çünkü ben durdurdum. Bunu kullan diyelim.
Şimdi şurada bir şey var. Videonuz bir dakika iki saniye ve şarkı da altı dakika neredeyse. Yani sığmıyor. Buradan tam şuraya gelip böl deyin. Ve şu kısmı, yani seçtiğiniz şu kısmı silin. Gördüğünüz gibi tam böyle bir dakikalık bir e, tam böyle yani videonun boyutuna göre, videonun süresine göre şarkı oldu. Burada aslında bir şey daha var. E, şarkının sesi videonun sesini bastırmaması gerekiyor. Bu çok önemli. Şunu köşeye çekeyim, bozulmasın. Buradan hacim diye bir yer var. Hacime tıklayın. Şarkının sesi ne kadar çıksın? Mesela ben yüzde yetmiş bir diyorum. Şu anlık açmıyorum şarkı çünkü telif var. Bunu YouTube kanalıma atacağım için telif olacak. Gördüğünüz gibi bu tarz videolar aynı böyle yapılıyor. Ve e, ikinci olarak eğer isterseniz tabii ki videonun e, renklerini siyah beyaz da yapabilirsiniz. Kusura bakmayın, ses gitmiş. Tekrardan seslere tıklayıp bunu kullan diyeyim. Bir yanlışlık oldu orada. Bunu tekrar yukarıda çekeyim. Buna tekrardan böl diyorum ve seçtiğim yeri siliyorum. Evet. Şimdi e, videomuz bitti. Yani daha doğrusu videomuzun editlenmesi bitti. Arkaya siz siyah beyaz şey eklemek için buradan efekte girip burada siyah beyaz efekt bulmamız lazım. Tabi siyah beyaz efekt biraz bulmak zor burada. Yani bayağı bir aramanız lazım. Yani tabi siz bunu e, zevkinize göre siyah beyaz ayarlayın. Şu anlık ben ayarlamayacağım. Diyelim ki programı bitirdiniz, yani video editlemeyi bitirdiniz. Bunu nasıl kaydedeceksiniz? Şurada ok işareti var yukarıda bir tane. Buna tıklayın ve buradan çözünürlük yedi yüz yirmi p, işte altı yüz kırk p, dört yüz seksen p. Ben e, gerçi bin seksen p önerilen diyor fakat ben yedi yüz yirmi p yapacağım. Buradan kaliteyi falan öğrenebilirsiniz ve buradan kaydedin. Gördüğünüz gibi video dönüştürülüyor diyor.
Ben e, şu anlık videoyu durduracağım. Çünkü videonun dönüştürmesini fazla bekleyemem. Ve videonun aynı zamanda bayağı uzun sürecek. Zaten altı dakikadır video çekiyorum. Şu anlık videoyu ufak bir durduracağım. Dönüştürme bittikten sonra tekrar görüşürüz. Evet, şu anda e, video işlemimiz bitti. Videolar tabii ki de galeri kısmına geliyor. Burada gördüğünüz gibi bir dakika sıfır iki saniyelik bir e, videomuz var. Bunu şimdi burada açardım fakat e, telif dolayısıyla açamıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Ee, kanalımda son zamanlarda videolarda bir düşüklük var. YouTube kanalıma da e, abone olursanız çok sevinirim. Burada gördüğünüz gibi YouTube kanalım Umut Gor videoları. E, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.